Kahve falan.
Ona göre abi bu da siyahdır. Çocuğun hareket yapmasını sağlıyor ve çocuğun oturma <laughs> şeysinden kurtarıyor onu, <laughs> yürütüyor Allah'ın izniyle. Yani her şey el emeğiyle. Bak mesela tekerler hazır değil. Tekerler de hazır değil. Tekerler borudur. Borunun içine tahta koymuşum. Tahta delerken de tabii tahtanın içinde bilye yerinde saç kullanmışım. Bozulmaması için çabuk.
Onu anlatabilirsin, evet.
Şu anda bu elimizdeki olan baston herkeste olması lazım. Bu da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Yani bütün peygamberlerin sünnetidir daha doğrusu.
Bütün peygamberlerin ellerinde asa vardı. Belki hepiniz görmüşsünüz. Mesela kitaplarda yazıyor, işte Musa Aleyhisselam'ın asası zaten meşhurdur. Yere vuruyor, denize vuruyor, denizi açıyor. Bugün de bu şüphesiz bu da hem ihtiyarda hem gençte olması lazım. Yani çok affedersiniz. Dışarıya çıktığı zaman bir saldırı, bir hayvan olabilir. Önünde eğilmediği zaman önünde taş varsa o bu asayla, bu bastonla önünden çeker. Diken varsa dikeni veya önünde bir yılan gelir, akrep gelir, bastonuyla öldürür. Yani bir insanın el emeğin silahıdır. Değerli kardeşler, yani bütün dünyaya sesleniyorum. Bu gemi Nuh Aleyhisselam'ın gemisine benzer gibi bir gemi yapmaya çalıştım. Nuh Aleyhisselam'ın gemisine binenler kurtuldu, felaha erdiler. Bugün de bizim de, yani ben bunu yaparken şunu düşündüm. Dedim ki bu Nuh Aleyhisselam'ın gemisine benzedi. Ama bugün elimizde öyle bir gemi var ki o gemiye tutunan, o gemiyi hayatına uygulayan kurtulur. Nedir o gemi? Şüphesiz Kur'an-ı Kerim'dir, Allah'ın kitabıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Ehli beytidir. Hani hadisinde söylüyor ya Allah Resulü Aleyhisselam. Diyor benim ehli beytine tabi olan benim ehli beytim Nuh gemisi gibidir. Ona tabi olanlar kurtulurlar inşallah. Allah cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin inşallah. Evet, bu da Kur'an için bir rahle. Zaten ilk başladığımda bunu yaptım. Dedim ki bunu yapayım hiç olmaz işimde bir hayır olsun. Kur'an okumaları için bu rahleyi yaptım. İnşallah Rahman bunu da bir kardeşimize hediye edeceğiz. Bize sürekli, sürekli dua edecek okuduğu zaman. Zaten bizim rehberimiz, yol gösteren, bizi Allah'a yaklaştıran, bizim hayatımızı en güzel şekilde donatan Kur'an-ı Kerim'i bu rahlenin üzerine koyarak Kur'an'ı okumaya çalışacağız inşallah. Bu gördüğünüz oyuncak da buna Osmanlı cambazı denilir. Ama bizim tabirimizle bir şey diyoruz. Diyoruz ki apte. Apte hem takla atıyor. Ya hafifçe bastığınız zaman hem kendiniz hem çocuklarınızı eğlendirmiş olursunuz. Çocuğu sevindirmek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben Heybet Yarba diyelim.
Batman Gercüş Yolağzı köyünde ikamette bulunuyorum. Abi yaklaşık 3 ay oldu. Zaten bu malzeme yanımdaydı. Daha önce yani nereye koyacağımı bilemiyordum. Yerim dardı. 4-5 ay önce evimiz bozuktu. Onu düşürdük. Kendime bir oda yaptım, böyle dükkan gibi bir şey. Dedim bir malzemeyi buraya bırakayım. Malzemeyi buraya koyduktan sonra artık dedim valla ben yerimde duramıyorum. Yani çünkü çalışmak istiyorum artık. Bu malzemeyi dedim değerlendireyim. Ondan sonra yaklaşık 3 ay oldu bu işe başladım. İşte ilk başladığımda rahla yapmaya başladım. Ondan sonra çocuk yürüteç oyuncağına yapmaya başladım. Ondan sonra gittim tahta aldım kendime. Bu sefer bu soğan sahpalarını yaptım. Salata sahpalarını yaptım. Yufka sahpalarını da yaptım. Öylece devam ediyoruz çok şükür. Yani hiç kimse demesin ki valla ben engelliyim. Kimse engelli değildir. Herkes kendine bir iş yapabilir. Bugün gerçekten böyle dışarıya baktığımız zaman adam böyle iki kişiyi taşıyabilir bir kişiyi bakıyorum ki adam dilencilik yapıyor ya. Valla ben buna utanıyorum. Yani iki kişiyi taşıyabiliyor, dilencilik yapıyor. Arkadaş git kendine bir iş yap, çalış. Hiç olmazsa senin bir arkadaşın olsun. Gerçekten şu anda benim yani çalıştığım işte benim arkadaşım oldu. Kendimi artık yani kesinlikle engelli görmüyorum. Çok şükür elhamdülillah. Herkesi de bu yani kendi kendine bir iş yapmaya teşvik çağırıyorum. Yapsın yani.
Önce ne iş yapıyordunuz? Başınızdan neler geçti onları anlatabilir misiniz?
Abi daha önce ben inşaatçıydım. İnşaat yani kalıp, duvar, demir yapıyorduk. 2005'e kadar inşaatta çalışıyordum. 2005'te bir Antalya'da çalışıyorduk arkadaşlarla beraber. Kalıp sökerken 3. kattan ben düştüm. 3. kattan düştükten sonra benim belim kırıldı. Çok şükür elhamdülillah. Yani tamam yatalak kaldık. Hala da yatalak ama yine de yani azmimi göstermek için kendime dedim bir iş açayım, bir iş yapayım. Böyle yatmakla olmuyor. Ha der ki yatarken de ben boş oturmamışım çok şükür ya Rabbi, hep kitap okuduk. Öğrenmeye çalıştık. Benim okumam biraz zayıftı. Yani Allahu Teala öyle bir fırsat verdi ki bize. Bu fırsatı dedik değerlendirelim. Kur'an okumaya başladık. Kur'an'ımızı daha önce mesela okuyorduk ama çok zayıftı.
Yani yanlış okuyorduk ama çok şükür az da olsa biraz düzeltmeye çalıştık. Bu 11 yıl o şekilde devam etti. 11 yıldan sonra tabii ki bu sefer benim bir iş yerim olduğu için artık dedim ben bir arkadaşım oldu. Kendi kendime bir iş yapayım. Çünkü dört çocuğum var. Dört çocuğu da okutuyorum. Yani malulen maaş ile geçinmek zordur. Bir iş yapalım iş olmaz. Ne gelirse bereket versin. Çok şükür ya Rabbi. İşte devam ediyoruz abim. Allah sizden razı olsun.
Peki çalışma durumunda bu yani engelli haliniz size zorluk çıkarıyor mu? Nasıl çalışabiliyorsunuz rahat?
Elhamdülillah. Yani hiçbir şikayetimiz yok. Yani ağrı da olsa Allahu Teala'nın vergisidir bu. Yani hastalık, yani bir insan hasta düştüğü zaman, ağrı olmadığı zaman o hastalık hastalık değildir abi. Yani gerçekten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği gibi diyor ki bir Müslüman hasta olduğu zaman, ağrı çok olduğu zaman onun mükafatı da çok olur. Günahları dökülür. Nasıl ki yılda bir sefer ağaçlar yapraklarını döküyorsa diyor, bir Müslümanın günahları da o şekilde dökülüyor. Elhamdülillah ki çok şükür ya Rabbi şikayetimiz yoktur. Rabbim Celle Celaluhu yani herkese böyle bir azim versin, sabır versin. Allahu Teala bize sabır veriyor abi. Çok şükür.
Peki atölyede neler yapıyorsunuz? Onlardan bahsedebilir misiniz?
Abi zaten başta da biraz size gösterdim, söyledim. Yani aklınıza ne geliyorsa. Yani şimdi mesela Kur'an rehlerini yapmaya çalıştım, yaptım çok şükür.
Birkaçını bize söyleyin.
Baston, zalata tahtaları, soğan tahtaları, yufka tahtalarını yaptım. Ondan sonra bu yufka çevirme tahtalarını yaptım. Tarhana karıştırma tahtalarını yaptım. Çocuk oyuncaklarını yapmaya çalıştım. Gemi de böyle nasıl? Maket mi diyorlar?
Ha, maket.
Maket bir gemi, Nuh Aleyhisselam'ın gemisine benzer bir gemi yapmaya çalıştım. Tabii ki bizim bugün gemimiz de Kur'an-ı Kerim'dir. Abi şimdi bu ürünleri köyde de satıyoruz. Mesela dışarıdan sipariş olursa onu da yapmaya çalışıyoruz. Midyat'ta, Gercüş'te olsun Yani sipariş üzerinde yapıyoruz. Ben şunu tavsiye ederim. Yani hiç kimse zannetmesin ki ben engelliyim, bu bir iş yapamam. Herkes bu iş kendine bir iş kursun yani yapsın, çalışsın. Kendine bir arkadaş yapsın yani. İş bir arkadaştır. Gerçekten bir arkadaştır. Kimse kimsenin cebine bakmasın. Ve efendim işte ben bu gruba bakayım, o grup bana baksın. Kesinlikle böyle bir şey, talepte bulunmasın. Çabalasın, Allahu Teala verir. Yani insan azmi gösterdikçe Allahu Teala veriyor. Gerçekten veriyor. Allahu Teala hiçbir zaman kulunu böyle muhayyer bırakmaz. Çünkü Allahu Teala Kutsi hadisinde diyor ki yüzünü bana dönen kimseyi benim sürekli ona bakarım. Bana bir adım gelene ona yürüyerek, bana yürüyerek gelen kişiyi diyor koşarak ona gelirim. Biz de Rabbimize doğru gitmeye çalışalım. Allahu Teala bizim işimizi rast getirir inşallah.